Evet Kamilcim, işte gördüğün gibi karşında yeni aldığım kuğu arabası.
Vay canına dostum, bu gerçekten çok güzel bir arabaymış. Bunu nereden aldın?
Kamil, bu araba için gerçekten çok Robux harcadım, bu arabayı bana Nurullah abi sattı.
Hayırlı olsun dostum, cidden güzel bir arabaymış, kanatları falan da var. Bir de uçabilse çok güzel olurdu, ha ha ha.
Aynen Kamil, uçabilse güzel olurdu. Uçamasa da yine de çok hızlı gidiyor benim canım kuğu arabam.
Dostum bu araba iyi ama çok hızlı gitmez bu araba.
Evet Kamil, bu araba o kadar hızlı gitmiyor ama yine de çok tatlı ve kullanışlı bir araba.
Dostum katıldığımız yarışlarda sakın bununla gitme aman. Rakipler seninle dalga geçer, ha ha ha.
Olsun Kamilcim, ben yine de kuğu arabasını seviyorum.
Eyvah, kaza yaptım, olamaz.
Ya Nurullah abi, sen ne biçim araba kullanıyorsun Allah aşkına? Elinin ayarına kuğu bile isyan etti Nurullah abi.
Hayri, özür dilerim evlat. Böyle olsun istemezdim. Yanlışlıkla senin yeni kuğu arabana çarptım.
Önemli değil Nurullah abi, sen iyi misin peki?
İyiyim evlat, İyiyim, beni düşündüğün için sağ ol, bana bir şey olmaz. Ben eski toprağım.
Tamamdır Nurullah abi, sen iyiysen arabanın pek bir önemi yok. Sen nereye gidiyordun bu çiftlik arabasıyla Nurullah abi?
Evlat, şehre yeni bir çiftçi taşınmış sanırsam, ben de bu arabayı ona götürüyordum. Yeni bir arabaya ihtiyacı varmış onun da.
Tamam Nurullah abi, o zaman sana kolay gelsin, biz de Kamil'le kuğu arabamızı tamir etmeye çalışalım.
Hayri evlat, aslında sana bir özür borçluyum. Hadi benle gelin, ben size en iyisi yeni bir araba hediye edeyim.
Yaşa Nurullah abi.
Yaşasın, çok sağ ol abi. Sağ ol vallahi Nurullah abi.
Bana bu sabah çok hızlı fena bir araba geldi Hayri. O arabayı size hediye edeceğim, istediğiniz kadar gazlarsınız o arabayla.
Bize de yarışlar için daha hızlı bir araba gerekiyordu. Bu yeni araba bizim için çok iyi olur.
Tamam işte bu arabayla rakiplere tozunuzu yutturursunuz yarışlarda. Sizin için modifiye de edeceğim arabayı ben. Yarışlarda en iyisi siz olacaksınız.
İşte geldik Nurullah abinin dükkanına.
Evet işte geldik. Burayı gerçekten çok seviyorum. Şehirdeki en güzel yer olabilir benim için.
Evet, geçin bakalım içeri çocuklar. Bakın burada yeni gelen arabalar falan da var.
Vay canına abi, bu arabalar gerçekten muhteşemmiş. Arkadaşlar şu yeni gelen arabalara baksanıza, bunlar çok hızlı gidiyordur.
Hadi gelin çocuklar, size vereceğim araba depoda sizi bekliyor.
Nurullah abi sen adamsın, bu gerçekten çok güzel bir araba.
Bu arabanın tüm bakımlarını daha yeni yaptım. Cillop gibi bir araba tam size göre.
Dostum Şimşek McQueen resmen bu araba ona benziyor.
Evet bence de bu arabanın ismi Şimşek McQueen olsun.
Dostum artık çok havalı bir arabamız var.
Hadi alın da gidin gezin, biraz bu arabayla güle güle kullanın.
Sağ ol Nurullah abi, çok teşekkür ederiz. Bu arabayla var ya çok fena gazlayacağız biz arkadaşlar.
Dostum hızı arttır arttır 100 olsunuz.
Evet işte hızı da arttırdım. Arkadaşlar bu Nurullah abinin bize verdiği arabayı görüyor musunuz ya, ne kadar da efsane bir araba bu. Ya şu arabanın hızına baksanıza arkadaşlar, fena bir şey.
Dostum artık Şimşek McQueen'le yarışların birincisi biz olacağız yeminle.
Evet Kamil, aynen öyle. Tamam bence şu anlık bu kadar araba sürmek yeter Kamilcim. Ben yoruldum şu anda ve en iyisi şimdi başka bir şey yapalım. Bak gel burada biraz denize girelim Kamil. Hava çok sıcak, bu havada yapılacak en iyi şey yüzmektir.
Dostum cidden hava ne kadar sıcakmış ya. Burası gerçekten çok eğlenceli.
Hey Kamilcim, baksana şu ileride bir yat var.
Dostum hadi gidelim oraya, onun üstüne çıkmak istiyorum ben.
Acaba Sahipleri falan var mıdır bu yatın? Belki de sadece burada duran sahipsiz bir yattır bu. Kamil, sence bu yatın bir sahibi var mıdır?
Dostum hadi içine bakalım. İçinde birileri varsa sahipleri onlardır, içinde birileri yoksa sahipsiz olabilir.
Ya bu gerçekten çok güzel bir yatmış böyle. Ben bayıldım bu yata. Keşke benim olsa bu yat.
Dostum ne bilirsin, belki bir gün bizim de bir yatımız olur.
Nurullah abi belki bize de böyle bir yat getirebilir.
Nurullah abiden her şeyi beklerim dostum. Onda her türlü araç var, o işinin en iyisi.
Kamil gelsene bak, burada bence biraz yatalım da güneşlenelim bir güzel. Tam da tepemizden güneş vuruyor. Bence burası güneşlenmek için çok güzel bir yer.
Dostum yeminle ne kadar da rahatmış burası, bayıldım ben buraya.
Arkadaşlar bana yorumlarda abi nasıl bu kadar fazla Robux'un var diye soruyorsunuz. Ben Robux'larımı en ucuz Robux sitesi olan item satıştan alıyorum. Sizin de Robux'unuz yoksa ve oyunlarda en iyi siz olmak istiyorsanız açıklamadaki linkten item satışa gidip Robux alabilirsiniz. Şu anda var ya, bir de elimizde soğuk bir limonata olacaktı, tam olurdu.
Dostum ben limonata içmektense daha çok portakal suyu içmeyi tercih ederdim.
Evet dostum, portakal suyu da bence hiç fena değil. Vallahi eve döndüğümde ilk işim Nurullah abiyi aramak ve bana böyle güzel bir yat getirtebileceğini sormak olacak.
Dostum bir de yanında flamingolu şişme bir bot alacak mıyız?
Alırız Kamilcim, alırız, söz veriyorum sana alırız.
Hayri tamam, burası çok güzelmiş ama bence şimdilik bu kadar burada durmak yeter. Hadi gel en iyisi şimdi eve dönelim biraz. Daha yapılacak bir sürü işimiz var.
Ya Kamil, burası gerçekten çok rahat, ben buradan gitmek falan istemiyorum şu anda.
Dostum hadi kalk da gidelim, bence yeterli bu kadarı.
Ya Kamil dur bir yarım saat daha duralım da öyle gidelim lütfen, olmaz mı?
Yok dostum ben istemiyorum daha fazla durmak, bir sürü işim var dedim ya.
Tamam o zaman Kamilcim sen git en iyisi, ben biraz daha burada kestirip daha sonra geleceğim.
Tamam o zaman Hayricim hadi görüşürüz, ben gidiyorum, sen gelirsin sonra.
Evet işte arkadaşlar, Kamil gitti sonunda. Ben vallahi burada saatlerce kalabilirim kendi başıma. Hatta kendime bir de pamuk şeker alacağım, çok güzel olacak. Burası gerçekten aşırı rahatmış arkadaşlar. Ben burada uyurum bile, cidden çok güzel bir yer burası.
Hayri de ne üşengeç birisi arkadaş. Gel birlikte gidelim dedim ama beni dinlemedi. Sanırım Hayri güneşlenmeyi oldukça çok seviyor.
Uyan artık, uyan diyoruz sana. Yatımızda ne işin var, sen kimsin?
Hey neler oluyor burada? Olamaz arkadaşlar, sanırım ben burada uyuyakalmışım. Hey yapmayın, durun, atmayın.
Gel buraya, bizden kaçmayı bırak.
Durun diyorum size, lütfen durun.
Bizden kimse kaçamaz, biz labubularız.
Arkadaşlar olamaz, ben bu yatı sahipsiz falan sanmıştım ama şu küçük labubularınmış sanırım bu yat. Ya gerçekten artık dursanız mı, bakın her yerim sırılsıklam oldu, yeter artık.
Tamam, sen kimsin ve burada ne işin var, çabuk bunu söyle bize bakalım.
Ya bakın ben buraya en iyi arkadaşım Kamil ile gelmiştim ve burayı sahipsiz bir yat sanmıştık. Sonra burada uyuyakaldım ve bir bakmışım siz benim başımdasınız.
Tamam o zaman arkadaşım, sen kötü biri değilsin, öyle değil mi?
Evet bakın benim adım Hayri ve ben iyi biriyim. İsterseniz sizinle arkadaş bile olabiliriz.
Tamam o zaman bundan sonra sen bizim arkadaşımızsın Hayri.
Ya siz ne dost canlısı şeylersiniz böyle. Ben sizi gerçekten çok sevdim çocuklar. Vallahi Brookhaven şehrinde böyle sevimli yaratıkların Olması gerçekten harika bir şey.
Evet, biz sevimli labubularız. Labubular artık her yerde ve şehrinde her yerinde.
Peki labubular, size bir şey soracağım. Siz bu güzel yatı kimden aldınız biliyor musunuz?
Evet, tabii ki biliyoruz. Bize bu güzel yatı şehrin en iyi dükkanı olan Nurullah abinin dükkanından aldık. Nurullah abi çok iyi birisi.
Vay canına çocuklar, ben Nurullah abiyi tanımaz mıyım? Nurullah abiyi ben de çok severim, evet o gerçekten çok iyi birisi, ben de ondan böyle güzel bir yat isteyeceğim daha sonra.
Bakın çocuklar, nasıl dans ediyorum görüyor musunuz? İşte biz buna labubu dansı diyoruz kendi dilimizde.
Çocuklar, gerçekten sizinle tanışmak bir zevkti. Ama bence ben artık gitsem daha iyi olur. Benim artık evime gitmem gerekiyor çocuklar.
Aa, hayır abi. Biz gerçekten seni çok sevdik ve seni çok özleyeceğiz. Hadi görüşürüz. Şimdi kendi evine git. Ama lütfen daha sonra bizim yanımıza tekrar gel, olur mu?
Tamam çocuklar, hadi görüşürüz. Söz veriyorum sizin yanınıza. Sonra tekrar geleceğim. Arkadaşlar, bu labubuları ben gerçekten çok sevdim. Şimdi Kamil'in yanına gidip labubuların gerçek hayatta olduğunu ona anlatmam lazım. Labubular gerçekten çok sevimli yaratıklardı. Acaba Kamil onların gerçek olduğuna inanacak mı? Kamilcim, Kamilcim dostum, ben geldim, bak sana çok güzel haberler getirdim.
Ne oldu Hayri, ne bu telaş, neden bu kadar heyecanlısın, bir şey mi oldu yoksa?
Kamil, bizim hani dün şu birlikte girdiğimiz yat var ya, işte ben orada uyuyakaldım ve o yatın sahipleri tatlı labubularmış. Labubular bizim şehrimize gelmiş Kamil, buna inanabiliyor musun?
Vay canına dostum, bu çok güzel bir haber.
Evet işte ben de onlarla arkadaş oldum ve onlarla gerçekten çok iyi anlaştık. Her neyse arkadaşlar, videomuz bugünlük buraya kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.